Herkese merhaba çocuklar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bundan sonra kanalımızda 2. sınıf matematik konularını da anlatacağız ve videolarını paylaşacağız. Eğer kanalımızı takip ederseniz bu seneki müfredatta bulunan bütün matematik konularını siz de bizimle beraber işlemiş olursunuz ve tekrar etmiş olursunuz. Bugünkü dersimiz onluk ve birliklere ayırma. Bu videoda ne işleyeceğiz? Onluk ve birliklere nasıl ayırırız sayılarını? Onluk nedir? Birlik nedir? Sayılar onluk ve birliklerine nasıl ayrılır? Bunları öğreneceğiz. Konuyu anlattıktan sonra konuyla alakalı örnekler çözeceğiz, sorular çözeceğiz ve daha iyi pekiştireceğiz. Dersimize başlayalım. Başlığımız onluk ve birliklere ayırma. 10 tane birlik bir araya gelince bir tane onluğu oluşturuyor. Aşağıda da modelini görüyorsunuz zaten. Kalemimizle gösterelim. Birinci resimde onluk modeli var. İkinci resimde ise birlik modeli var. 10 tane birlik yani 10 tane küp bir araya gelince bir tane onluk ediyor çocuklar. Yani bir tane onluk meydana geliyor. İkinci sayfamıza geçelim. Aşağıdaki yıldızların sayısını onluk ve birliklerine ayıralım. Birinci kısımda saydığımızda yıldızları beraber sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. Gördüğünüz gibi 15 tane yıldız var. 15 tane yıldızı biz onluklarına ve birliklerine ayıracağız. Biz bir önceki sayfamızda ne demiştik? 10 tane birlik bir araya gelince bir onluk oluyordu. Birinci kısma 10 tane yıldızımızı aldık. İkinci kısma ise geriye kalan 5 tane birliğimizi aldık. 10 tane yıldızımız bir onluk ediyordu. 5 tane yıldızımız ise 5 birlik ediyor. İkisi birleştiğinde 15 sayısı ortaya çıkıyor gördüğünüz gibi. 15 sayısında bir onluk ve 5 tane birlik oluyor. Diğer sayfamıza geçelim. Şimdi burada gördüğünüz gibi bir koli yumurta ve yanında 4 tane de yumurta var. Bir koli yumurtada kaç tane yumurta var? Onu sayalım öncelikle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10 tane.
Yan tarafta ise 4 tane daha yumurta var. Toplamda 14 tane yumurta var. 14 tane yumurtayı biz onluk ve birliklerine ayırdığımızda, yani 14 sayısını 1 onluk ve 4 birlikten meydana geldiğini görüyoruz. Bu şekilde yandaki tablomuzda da belirttik. 1 onluk ve 4 birlikten. Diğer örneğimize geçelim. Yine bir koli yumurta ve yanında diğer yumurtalar var. Sayalım yumurtaları. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10 tane. 10 tane yumurtamız burada var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane yumurtamız da burada var. Yani toplamda 17 yumurtamız var. Yani bu ne demek oluyor? 1 onluk 7 birlikten oluşan bir sayıdır. 17 sayısı. Geçelim diğer sayfaya. Yine burada 2 koli yumurtamız ve 3 tane de yanında ekstradan yumurtamız var. Biz her kolide 10 yumurta olduğunu biliyoruz artık. 10 yumurta burada, 10 yumurta burada ve 3 tane de burada var. Toplamda 10, 20, 23 yumurtamız var yani. 23 yumurtamızı 2 onluk 3 birlik şeklinde yazabiliriz çocuklar. Diğer örneğe geçiyoruz. Burada 3 koli yumurta var. Her kolide 10 tane olduğunu söylemiştik. Toplamda 30 yumurta yapıyor burası. Üstüne sayalım. 31, 32, 33, 34 ve 35. Toplamda 35 yumurtamız etti. 35 yumurtayı 3 onluk 5 birlik şeklinde yazabiliriz. 35 sayısını. 35 sayısında 3 onluk ve 5 birlik olduğunu böylelikle görmüş olduk. Şimdi konuyla alakalı diğer sorulara geçelim. Bu tabloda çocuklar sayılarımız var ve biz bu sayıları onluklarına ve birliklerine ayıracağız. Beraber yazalım. 17 sayısı 1 onluk 7 birlikten oluşur. 23 sayısı 2 onluk 3 birlikten oluşur. 40 sayısı 4 onluk 0 birlikten oluşur. Ya da sadece 4 onluktan da oluşur diyebilirsiniz.
66 sayısı 6 onluk 6 birlikten meydana gelir. 31 sayısı 3 onluk 1 birlikten oluşur. 44 sayısı 4 onluk ve 4 birlikten oluşur. 58 sayısı 5 onluk 8 birlikten oluşur. 88 sayısı 8 onluk 8 birlikten oluşur. 96 sayısı ise 9 onluk 6 birlikten oluşur. Şimdi diğer sayfamıza geçelim. Bu sefer tam tersini yapacağız. Az önceki yaptığımız işlemlerin. Şimdi bu tablomuzda sayılar verilmemiş fakat sayıları oluşturan onluklar ve birlikler verilmiş. Gördüğünüz gibi biz bu onluklara ve birliklere bakarak sayımızı oluşturacağız. Birinci sayımızda bir onluk 2 birlik varmış gördüğünüz gibi. Bir onluk 2 birlikten meydana gelen sayı tabii ki 12'dir. 2 onluk 4 birlikten oluşan sayı 24'tür. 3 onluk 9 birlikten oluşan sayı 39'dur. 4 onluk 2 birlikten oluşan sayı 42'dir. 5 onluk 0 birlikten oluşan sayı 50'dir. 6 onluk 5 birlikten oluşan sayı 65'tir. 7 onluk 7 birlikten oluşan sayı ise 77'dir. 8 onluk 3 birlikten oluşan sayımız son olarak 83'tür. Umarım anlaşılmıştır çocuklar. Diğer sayfaya geçiyorum. Son sayfamız, bu soruları da çözüp bitireceğiz konumuzu. Birinci sorumuzda diyor ki 2 onluk kaç birlikten oluşur? Biz ne demiştik? Bir onluk 10 tane birlikten oluşur demiştik. Biz bu bilgiye sahibiz. Bu bilgiye göre o zaman bir onluk 10 tane birlikten oluşuyorsa 2 onluk tabii ki 20 tane birlikten oluşur diyebiliriz. İkinci sorumuz 40 birlik kaç tane onluktan oluşur diyor. Kaç onluktan oluşur? Tabii ki 10 tane birlik, tekrar söyleyelim. 10 tane birlik bir onluktan oluşuyordu. O zaman 40 birlik 4 onluktan oluşur diyebiliriz çocuklar.
8 onluk kaç birlikten oluşur? 8 tane onluk. Şimdi bir tane onluk 10 tane birlikten oluşuyordu. O zaman 8 tane onluğu şu şekilde size daha anlaşılır olması için çiçekler yapabilirim. Bu çiçeklere bakarak onar onar sayacağız ve böylelikle 8 tane onluğun kaç birlikten oluşacağını bulacağız çocuklar. Buraya 8 tane çiçek çiziyorum. Bunu yapmanıza gerek yok. Sizin tamamen daha iyi anlamanız için yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane çiçeğimiz oldu. Her bir çiçeğimiz bir onluğu temsil etsin ve onar onar sayalım. 8 onluk kaç tane birlikten oluştuğunu görelim. Evet, 1, yani daha doğrusu onar onar sayıyoruz. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80. Evet, 8 tane onluğumuz 80 birlikten oluşur diyebiliriz. Son sorumuz, dördüncü soruya geçtim. 50 birlik kaç onluktan oluşur diyor. Biz ne demiştik? Tekrar söyleyelim. 10 tane birlik bir onluktu. O yüzden 50 tane birliği bulmak için onar onar sayalım yine. Her saydığımız bir 10 içinde bir çizgi çarpı atacağım. 10, 20, 30, 40, 50. 50 tane birliğimiz kaç onluk ediyormuş çocuklar? 1, 2, 3, 4, 5 onluk ediyor diyebiliriz. Evet, dersimiz bu kadardı. Burada sona erdi. Umarım anlaşılmıştır çocuklar. Eğer anlaşılmayan bir nokta olursa videonun altındaki yorumlar kısmına yorum yazabilirsiniz. Eğer beğendiyseniz videoyu da videonun altındaki beğen butonuna tıklayınız. Herkese iyi günler çocuklar.